Merhaba arkadaşlar, ben Akbük Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bugün size site içerisinde üç yüz elli metrekare arsa payına sahip tam müstakil üç artı bir e, ebeveyn banyo tuvaletli teraslı çok güzel bir villa tanıtımına geldik. E, takribi denize bir buçuk kilometre mesafede. Burada herhangi bir aidat ödemeyeceksiniz. Fiyatımız yedi milyon sekiz yüz güncel fiyat. yedi milyon sekiz yüz güncel fiyat dedik. E, etrafımızda yapılan evleri de görüyorsunuz. Az, şimdi birazdan size onları da bahsedeceğim. Yani yapılan evler, işte biraz evimizin ufak tefek tadilatları var. Buraya az bir miktar para harcadığımız zaman evladelik çok güzel bir ev olacak. E, üç artı bir dedik. Arsamız üç yüz elli metrekare tekabül ediyor. Çok geniş e, bir villadayız. Takribi de yaşı sekiz on yıllık bir binamızdayız ama şöyle izah edeyim size. Yeni yapılan villalara nazaran evimiz hem geniş hem de dediğim gibi ufak bir miktar tadilat harcadığımız zaman buraya çok güzel bir evimiz olur. Yan taraf mesela cam balkon yapmış, teras alanını kapatmış. E, mükemmel. Sundurma girişine, kapı girişine, onlar da hani sürekli size bahsettiğimiz gibi muhafaza etmiş orayı. Aynı şekilde kendi evimizde burayı yapabiliriz. Ee, sekize üç bir havuz alanımız var. Çok, çok geniş. Yer taşlarımız burada traverten taşlarla döşenmiş. Buna neden diyeceksiniz? Genelde çünkü burası zamanında yabancılar yapıldığı için hani onlar e, uğraşamadı babında sürekli yani yerleri seramik ve taş görünümlü istiyorlardı. Ama gene bize burada küçük bir peyzaj alanı bırakılmış. Çim yok burada. Buraya mıcır döşenmiş. Çok güzel bir zeytin ağacımız var. Meyveleri de üstünde böyle görüyorsunuz. Aşağı sarkmış. Buradan hem yemeklik hem de normal yağımız çıkar. Evimiz çok geniş, çok güzel bir villadayız. Eşyalı bir villadayız. Ee, hemen bu villamızın yanında da otopark araç yerimiz mevcut. Sitemizin ana yolu, ana giriş yolumuz, yani evimize giren yol. Hem burası hem arkadan gelen bir yolumuz mevcut. Dış cephemiz burada ince sıvayla döşenmiş, yapılmış. İşte boyası badanası yapılmış. Sineklikleri takılı, eşyalı. Birazdan evin içerisine girelim. Hemen binamızın öteki kısmını tanıttıktan sonra size buradan evimizin içerisine girelim. Ee, site dedik ama şurada herkesin kendi özel havuzu var. Herkes kendi bakımını kendi yapıyor. Burada herhangi bir aidat kesinlikle ödemiyorsunuz. Komşumuzun da limon ağaçları burada fışkırmış, yedi veren limon herhalde. Bunlar da buradan göz hakkı, bize düşenleri alırız. Limon mu mandalina mı ya? Ben de anlamadım ama. <laughs> Sen ne diyorsun? <laughs> Eve geçelim buradan. Burası dediğim gibi işte geniş bir sundurma alanımız var. Evimize giriş hem arkadan hem önden. Evin içerisine girelim. Evin içerisine girdiğimizde burada salon, mutfak, banyo, tuvaletimiz ayrı bir şekilde dizayn edilmiş. Hemen salon alanımıza geçiş yapalım. Burada bir yirmi metrekare yakın bir salon alanımız var. Mobilyalı dedik ama burada hani mobilyalar göreceli. Yani bunu da kullanabilirsiniz, kullanamayız. Kullan, kullanabilirsiniz veya e, değiştirebilirsiniz mobilyaları da. Klimamız hemen buraya bırakılmış. Aynı şekilde burada da e, karton piyerlerimiz döşenmiş. Bunlar herhalde normal gerçek karton piyer, stopiyer değil. Hemen burada da geniş bir balkon alanımız var. Arzu ederseniz de burayı e, Salona dahil edebilirsiniz. Hemen zaten havuza bakan bir yerdeyiz. Ön balkonumuz. Tekrardan içeri giriş yapalım. İçeri giriş yaptığımızda bu sefer salonu tanıttıktan sonra sol tarafımızda hemen e, mutfak alanımız mevcut. Burada da geniş bir mutfak alanımız var. Şimdi e, dolaplarımız eski tip ama hiç deforme olmamış. Hani evin herhangi bir yerinde nem, rutubet, işte herhangi hiçbir şey yok. Bunlar tabii ufak tefek tezgah değiştirebilirsiniz. İşte set üstü ocağını değiştirebilirsiniz. Fırın kullanılır vaziyette. Burada gene bir buzdolabı yerimiz bırakılmış. Merdiven altı kısmına gene burada da bir kiler, e, bir şeyler işte koyabileceğimiz bir alanımız var. Arka tarafta da gene arkadaşım göstersin size küçük bir mutfaktan balkon alanımız var. Tabii bunları daha sonra dizayn da edebiliriz değişik bir şekilde. Bu arka tarafı kullanmazsak burayı da mutfağımıza dahil edebiliriz. İşte komşularımız zaten gelmiş tatil yapıyor. Yabancı komşularımız onlar da. Hemen tekrardan evimiz içerisinde geçiş yapalım. Yani şu an bu villamız daire parası, arsa parası gibi. Çünkü eski tip evler gerçekten çok güzel oluyor. Çok geniş oluyor. Çünkü onların mimarisi farklı olduğu için. Yani bakın burada mesela alt katta bir banyo tuvalet bırakılmış. Hani gerçekten çoğu yeni yapılan villalarda alt, alt kısımda böyle bir banyo tuvaleti bulmamız olanaksız gibi. Hani burada da ufak tefek elden geçirebiliriz. Seramikleri değiştirebiliriz. İşte klozeti, Hilton banyoyu değiştirebiliriz. Yukarı doğru çıkalım. Yukarı kısmı çıktığımızda burada üç tane odamız, biri ebeveyn banyo tuvaleti olmak üzere. Yani sol tarafımızda genel banyo tuvaletimiz mevcut. Hemen ilk odamıza girelim. Burada her odada e, klima tesisatı yapılmış, yani klimalarımız döşenmiş. İki tane tek kişilik burada yatağımız, arka tarafta bir balkon alanımız gene mevcut. Tabi bunları değiştirebilirsiniz. Bunlar yani her zaman bahsettiğimiz gibi şu tarz mobilya gördüğümüz zaman anlıyoruz ki bir yabancıdan satılık bir ev. Penceremiz burada güzel kullanılır vaziyette. Evin e, içine bir boya badana yapabiliriz. Arzu ederseniz seramikler değiştir. Çünkü eski tip seramik olduğu için hani ona pek fazla gözünüze güzel gelmeyebilir. Fiyatımız yedi milyon sekiz yüz. Onu da unutmadan tekrar size izah edelim. Öteki odamıza girdiğimizde burada da gene çift kişilik bir yatak, bir dolap, bir komodin, bir de büyük bir parça komodin bırakılmış buraya. Ön balkonumuza iki odadan da geçiş yapabiliyoruz. Buradaki odamız da gerçekten güzel. Balkon alanımıza geçelim. Ön balkona geçtiğimiz zaman zaten e, evlerimiz burada orta kısımda kaldığı için hem ön hem arkada villalarımız mevcut. Arkadaşım size göstersin. Komşular işte tatile de başlamış. Yan taraf mesela evini yapmış. Yer seramiklerini değiştirmiş. Havuzun taşlarını değiştirmiş. Çok da güzel bir görüntü olmuş. İşte üst tarafa cam balkon yapmış. Bunları biz de yapabiliriz buraya. Bir miktar tadilat masrafı var yani ama yaptıktan sonra da evimiz burada evladiyelik olur. Hani hiçbir zaman sat, Allah sattırmasın. Çok güzel bir şekilde burada konaklamanızı, tatilinizi yapabilirsiniz. Bu odamız da gerçekten çok geniş. Gene burada iki kişilik yatağımız, iki tane yatak başına tarafına konmuş komodinimiz. Burada bir şifon yerimiz, iki kişilik camlı dolabımız ve e, ebeveyn banyo tuvaletimiz mevcut. Hani e, dediğim gibi diğer villalara nazaran gerçekten yok yok çok geniş, çok ferah, güzel bir evdeyiz. Genel banyo tuvalet alanımıza da bakalım burada.
Gene bizim yabancıların olmazsa olmazı sevdiği burada jacuzzi'miz var. <laughs> Onlar buraya bayılıyor jacuzziye. Arkadaşım size oraya da göstersin. Yani evin kullanım alanı burada yüz elli yüz altmış metrekareye falan tekabül ediyor. İzlerken videoyu zaten drone görüntülerini paylaşacağız. Onları da göreceksiniz, siteyi göreceksiniz, etrafı göreceksiniz. Evin içi böyle muazzam büyüklükte. Teras alanına çıkalım. Termosifon ve çamaşır makinemiz buradaki alana bırakılmış. Korkuluklarımız burada ferforje yapılmış, gayet sağlam. Hemen terasımıza çıkalım. Teras alanımıza çıktığımız zaman burada önümüz kapanmayacak bir şekilde kısmi de olsa bir gene deniz manzaramız mevcut burada. Yani siz de arzu ederseniz işte komşularımız gibi çatınızı kapatabilirsiniz. Buraya oda yapabilirsiniz. Bakın mesela arka komşularımız çok güzel e, mimari olarak hani gerçekten göze hitap eden kapatmalar yapmışlar. Çok hoş duruyor gerçekten. Yan tarafta ise hakeza az kapatmış. Hani burayı da şeytan damının olduğu yeri de e, nasıl değerlendirebiliriz? Buraya bir mini mutfak yapılabilir. İşte oda olarak kullanabilirsiniz. Açık da bırakabilirsiniz. Çünkü yabancılar güneşi çok sevdiği için onlar bunları kapatmamış. Daha sonra tabii işte bizim e, biz tabii bunları severiz, bayılırız böyle sürekli tadilat yapmayı. Sıfır ev alsak da hoşumuza gider böyle şeyler. Hemen işte ufak tefek dokunuşlarla evlerin çok güzel bir hale getirmişler. Evimiz üç artı bir. iki banyo tuvaletimiz var. E, site içerisinde ama burada aidat ödemiyorsunuz. Hemen otoparkımız sol tarafta. Denize bir buçuk kilometre mesafede. Fiyatımız güncel olarak yedi milyon sekiz yüz pazarlıklı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hani sıcak güneş demeden sizlere burada güzel sunumlar yapmak için elimizden gelen her şeyi e, sergiliyoruz. Sürçülisan ettiysek affola. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.